Sevgili izleyenler, Güney sarısı sığırlarımız en büyük özelliği veteriner bilmez, iğne bilmez, ilaç bilmez, tohumlama yok, iğne yok, ilaç yok, hiçbir hastalık yok. Aşı, şap aşısı dışında aşı yapılmıyor. Bu yıl şap hastalığı Türkiye genelinde hayvancılığı mahvetti. Milyonu geçkin hayvanlar telef oldu ama Güney sarısı sığırları şap hastalığını sinek ısırığı gibi çok hafif atlattılar. Şu an Güney sarısı sığırlarımıza gayet yakın bir mesafeden çekim yapıyorum. Ormandan eve dönüyorlar otlamadan. Başında kimse yok. Çok akıllılar, uysal sığırlar. Herkes evini biliyor. Muhtemelen bu sığırların hepsi bir eve ait. Ondan sonra yolda geviş alıyorlar. Hayatlarından memnunlar. Çam dalıyla bile beslenebiliyorlar. Eksi yirmi derecede doğum yapabiliyor dağda. Ee, iki gün dağda kalmasına rağmen bir yavrunun ölmediğine e, köylülerimizden dinlemiştik. Bu yıl dağda kalmış. Ondan sonra Güney sarısı sığırlarımız bu ülkenin gururlanacağı olağanüstü bir ırkımız. Bu ırkı hızla e, genetik seleksiyon ve ıslahını yapıp verimlerini yükseltmeye mecburuz. Arkasından tüm Toroslara bu sığırı yaymak. Projemiz şu: Irak sınırından Ege Denizi'ne, Muğla'mıza kadar, Gürcistan sınırından e, Bulgaristan sınırına kadar tüm e, keçinin bile yetişemeyeceği bu dağlık e, dağ silsilesinde, dağlık alanlarda bu ırkın yaygın yetiştiriciliğine geçmek. Yani bu sığırla ilgili söylenecek çok söz var ama saymakla bu ırkın özelliği bitmez. Sütleri A iki, yani şifa kaynağı. Avrupa ırkı ineklerin sütleri A bir proteinli süt. İnsan sağlığını tehdit eden birçok maddenin e, Avrupa ırkı ineklerde olduğu iddia ediliyor. Bunlarla ilgili kitapları yazıldı. Yeni Zelandalı ünlü bir profesör sütün içindeki şeytan kitabını yazdı. E, neye şeytan diyor? Avrupa ırkı ineklerin sütlerine şeytan diyor bu bilim insanı. Bu ırkımız kırmızı renk tonunda, küçük cüsseli, bakımı kolay, beslemesi kolay, keçiden daha az yem tüketebilen olağanüstü bir sığır ırkımız.
E, çiftçilerimize tavsiyemiz bir kucak para e, verip Avrupa ırkı inek almak yerine Güney sarısı sığırlarından temin ederek bu ırkın yetiştiriciliğine başlamalarını tavsiye ediyoruz.